Adınız?
İskenderun basın camiasının eski çalışanlarından ve Erdemir Grubu kurumsal iletişim uzmanı Levent Urfalı dünya evine girdi. Kısa bir süre önce tanıştığı Serap Diri ile Bosna'nın başkenti Saraybosna'da evlenen çift, balaylarını da yine bu güzel şehirde geçiriyor. Çiftin nikahı Saraybosna Türkiye Büyükelçiliği'nde gerçekleştirilirken çiftin mutlulukları gözlerinden okunuyordu. Genç çifte bir ömür boyu mutluluklar dileriz.
Adınız? Serap Diri. Adınız?
Levent Urfalı.
Levent Urfalı. Birbirinize evlenmek istediğinizi yazılı olarak beyan ettiniz. Ben de yaptığım araştırma neticesinde evlenmenize hiçbir yasal engelin bulunmadığını tespit ettim. Ve bu nikah akdini bir kez daha burada şahitlerimizin ve konuklarımızın huzurunda sizlere tekrar sizlerden beyan etmenizi isteyeceğim. Siz Serap Diri, yanınızda oturan beyefendi Levent Urfalı'yı hiçbir kimsenin etkisi ve baskısı olmaksızın özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Alkışlayalım.
Siz Sayın Levent Urfalı, yanınızda oturan bu güzel hanımefendi, Serap Hanım'ı, Serap Diri hanımefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Şahitler olarak sizler de duydunuz, işittiniz. Eş olarak birbirlerini kabul ettiler. Sizler de buna şahit oluyor musunuz? Oluyoruz. Evet. Ben de medeni yasanın bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri eş olarak ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Evliliğiniz evlenme kütüğüne işleyeceğim. Nüfus ve aile kütüklerine de tescil ettireceğim. Buyurun imza akdinizi. Ayrıca hanımefendiye vereceğim. Allah kocatsa, kocatsa hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Öyle olacak zaten. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Tebrikler. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Çok çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sen kendini çekiyorsun. Sen kendini.